Uzun zaman önce, Uyurgezer köyünün yakınında, eski bir şatoda sihirli bir ayna bulunuyordu. Bu ayna, dillere destan bir güzelliği vardı, insanlara içlerindeki en derin arzuları gösterirdi. Ama aynanın gücü, onun doğru ellerde kullanılmasına bağlıydı. Köyde yaşayan genç ve meraklı bir kız olan Ela, sihirli aynanın hikayelerini duymaktan çok etkilenmişti. Bir gün cesaretle şatoya doğru yola çıktı ve sihirli aynayı buldu. Ayna, ona neşeyle parlıyordu. "Ayna ayna söyle bana, içimde ne gizli yatar?" diye sordu Ela merakla. Ayna parıldadı ve bir şimşek çakması eşliğinde yanıtını verdi. Ela, aynada kendini farklı bir dünyada gördü. Bir ormanda koşarken ve etrafında uçan renkli kelebeklerle dolu bir manzaraydı. Ela, gördüğü bu güzel manzaraya hayran kalmıştı ama aynanın yansıttığı sadece bir düş görüntüsü olabilir miydi? Bunun gerçek olup olmadığını anlamak için daha fazla araştırmaya karar verdi. Ertesi gün, Ela aynanın yanına geri döndü ve tekrar sordu: "Ayna ayna, bu gördüğüm gerçek mi?" Ayna cevap vermedi ve bu sefer Ela, aynanın içinde başka bir yansıma gördü. Bu sefer, bir kalede prenses kıyafeti giymiş bir genç kızı gördü. O prenses gibi zarif ve özgüven doluydu. Ela, aynanın bu görsellerle ona mesaj verdiğini düşünmeye başladı. Belki de içindeki gücü ve özgüveni keşfetmek istiyordu. Ama aynanın gerçekten de ona ne anlatmaya çalıştığını tam olarak çözmek için daha fazla zaman geçirmesi gerekiyordu. Zaman geçtikçe, Ela aynayı kullanırken aynanın sırlarını keşfetti. Ayna ona, gerçek güzelliğin ve gücün, içindeki neşe, sevgi ve cesarette olduğunu öğretti. Sonunda, Ela aynanın gücünü anladı ve asıl önemli olanın dış görünüşten ziyade iç güzellik olduğunu keşfetti. Artık sihirli aynayı sadece içindeki mutluluğu ve gücü hatırlamak için kullanıyordu. Ve böylece Ela aynanın sihirli gücünü en iyi şekilde kullanmayı öğrenerek, içindeki gücü keşfetmiş ve kendi masalını yazmıştı.